Videomuz durduruldu. Şimdi o hareketi de yine dört çarpı on yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra fazla dinlenmiyoruz. Bunları böyle dört çarpı on yaptıktan sonra hemen bittikten sonra kol çalışmaya başlıyoruz. Arka kol çalışıyoruz arkadaşlar. Arka kol için de iki tane hareket göstereceğim. Biraz bırakırsa tabii. Birincisi suyumuzu alıyoruz. Böyle arkaya doğru şöyle dört çarpı yirmi yapıyoruz arkadaşlar arka kol için. dört çarpı yirmi yapıyoruz. Sonra hemen ardından evinizde herhangi bir koltuk, masa, sandalye ne varsa, ben şimdilik bunu buldum. Bunu göstereceğim size arkadaşlar. Hareketimiz şu. dört çarpı on beş yapıyoruz arkadaşlar. Böylelikle sporu bitiriyoruz. Bitirdikten sonra karın çalışıyoruz. Hazır vücut ısınmışken, güzelce bir terlemişken güzel bir karın hareketi göstereceğim arkadaşlar. Yine evinizde yatak, baza, koltuk ne bulursanız yatıyoruz. Hareketimiz şu: dört çarpı yirmi yapıyoruz. E zaten bayağı yanıyor. Hemen ardından aynı şekilde ayaklarımızı koyup şu hareketi yapıyoruz. dört çarpı yirmi. Hemen ardından beklemiyoruz. Üçüncü karın hareketimize geçiyoruz. Yere uzanıyoruz yüzüstü. Bacaklar havada. Eller ensede.
dört çarpı yirmi yapıyoruz. Kolay gelsin herkese.